Advanced English Phrases. Basic, Advanced. Bazı yapıların hem temel halini hem de ileri düzey kullanımlarını göreceğiz. Good luck, break a leg. Good luck, break a leg. İyi şanslar. Go to sleep, hit the sack. Go to sleep, hit the sack. Yatmaya gitmek, yatmak. Same to you, back at to you. Same to you, back at to you. Sana da aynısı. Sana da aynısı olsun. Back at to you. Same to you. In a few words, in a nutshell. In a few words, in a nutshell. Birkaç kelimeyle gibi konuşmalarda kullanılır. Birkaç kelimeyle şu şekilde söylenir gibisinden olan konuşmalarda. In a nutshell, in a few words. A short sleep, a cat nap. A short sleep, a cat nap. Kısa uyku, a cat nap olarak söyleniyor.